Merhaba dostlar. Geleceği bugünden takip edenlerin kanalı Karbonsuz Gelecek T V'ye hoş geldiniz. Yeni geleceği anlamak için yaptığımız sohbetlere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz karbon ayak izini hesaplayan yeşil teknolojiler. Uzun yıllardır bu konuyla ilgili çalışmalar yapan, ürünler, çözümler çıkartan üç P Metrics'e konuk olduk. üç P Metrics'in kurucu ortaklarından Mert Güller'le beraber karbon ayak izinin ölçümü, hesaplanması ile ilgili konuşacağız. Sınırda karbon düzenlemesi ile ilgili konuşacağız ve yeni gelecekte bizi neler bekliyor bunları anlamaya çalışacağız.
Ben çevre mühendisiyim. Yaklaşık on dört yıldır sürdürülebilirlik alanında çalışıyorum. Sürdürülebilirlik danışmanlığı yapıyorum aslında. Kariyerimin ilk üç dört yılında daha böyle yapı sektörü odaklı, Türk Yeşil Bina Sertifikası, Yeşil Bina Sertifikaları, yapı malzemelerinde sürdürülebilirlik alanında çalışmıştım. Sonra İş Dünyası ve Sürdürülebilirlik Kalkınma Derneği'nde dış ilişkiler sorumlusuydum. Orada biraz daha sürdürülebilirliğin teknik perspektifinden öte stratejik perspektifi üzerine çalışmalar yürüttüm. Yaklaşık üç yılı birazcık aşkın süre önce de üç P Metrics'i kurduk aslında ortağım Alpay'la birlikte.
Peki bu üç P Metrics'in yolculuğu nasıl başladı?
Şöyle birkaç perspektiften anlatayım. Aslında ortağım Alpay'la biz ortaokuldan arkadaşız. Dolayısıyla çok e, eski bir yol kesişikliğimiz var ama benim daha önce çalıştığım şirketlerde birlikte projede geliştirdik aslında. Alpay'ın kendisinin bir yirmi yıllık bir yazılım şirketi var zaten. Dolayısıyla hani hem çok eski arkadaşlık hem birlikte iş yapmayı da biliyorduk aslında ve biz aşağı yukarı iki bin on sekiz iki bin on dokuzda yılları arasında sürdürülebilirlikle ilgili bir takım çalışmaları nasıl tamamen dijitalleştiririz üstüne kafa yormaya başlamıştık. Biraz kağıt kalem oynatırken Aralık iki bin on dokuzda herkesin malumu A B Yeşil Mutabakatı duyurulunca aslında bizim o tasarladığımız yolculuğun daha da hızlanması gerektiğine karar verdik ve çok hızlı bir şekilde üç P Metrics'i kurduk aslında. Tabii mutfak çalışması biraz uzun sürdü. Yaklaşık bir yıl structure'lar, business modeller ve çünkü daha önce yapılmamış bir şeydi. Biz bunu yaptığımızda belki soracaksınız birazdan, şu an benzer işleri benzer şekillerde yapan yerli ya da yabancı, irili ufaklı bir takım şirketler var ama biz bu yola başladığımızda önümüzde örnek yoktu. O yüzden bir bir yıl
Aslında bu konunun öncülerindensiniz diyebiliriz.
ya öyle diyebiliriz aslında. Tabii karbon ayak izini biz icat etmedik. Bunun altını çizelim.
Tabii ki.
Bu bir e, mühendislik hesabı, mühendislik çalışması ama sürdürülebilirlikle ilgili bütün dataları dijitalleştiren ve bunları yalnızca hesaplama, raporlama değil, bir yönetim platformu şeklinde ele alan Türkiye'de de dünyada da ilk örneklerdeniz diyebilirim çok net bir şekilde.
Hangi firmalar var şu an e, hizmet verdiğiniz?
Birçok sektörde şu an yüz elliye yakın şirketle çalışıyoruz eş zamanlı olarak. Firmalardan önce şunu söyleyebilirim. Biz dünyada karbon ayak izi hesaplama metodolojisini belirleyen Greenhouse Gas Protocol'ün aslında official partneriyiz bir iki buçuk üç sene önceden beri Removals başlığında bir projede ve W W F E, Türkiye'nin yürüttüğü, sahip olduğu Yeşil Ofis programında teknik yürütücülüğünü biz yapıyoruz. üç P Metrics'in bunlar ikisi de tam kuruluş zamanımıza denk geldi. Bu biraz tabii kurduğumuz ekibin de teknik yeterliliğinin iyi olmasıyla alakalı. Bunun haricinde şu ana yüz elliye yakın şirket dedim. Ya enerji sektöründe e, SOCAR'dan Çalık Enerji'ye ya da otomotiv sektöründe birçok e, otomotiv e, yan sanayi şirketiyle birlikte örneğin Toyota Tsusho'ya, Doğuş Otomotiv'e, Bor e, Lease'le, Enterprise'la aynı anda e, çalışıyoruz. Otel konusunda e, Maxroyal otellerinden Dimaris'lere kadar çok geniş bir spektrumumuz var. Neredeyse şu an aşağı yukarı on beş sektörden böyle sekizer onar tane örnek sayabilirim. Hani çok fazla bu e, markalarla boğmayalım ama şunu belki altını çizebilirim. Türkiye'de Borsa İstanbul'a kote birçok çalıştığımız şirket var. Doğuş Otomotiv gibi, Vestel Beyaz Eşya gibi. Bunun üstüne biz üç P Metrics operasyonları aslında dünyada on beş farklı ülkede yürütülüyor. on beş farklı ülkede bir takım şirketler karbon ayak izlerini, bazen su ayak izlerini, bazen E S G gap analizlerini üç P Metrics ürünleriyle çalışıyorlar. Ve Singapur borsasında da, Kuala Lumpur borsasında da e, müşterilerimiz var diyebilirim aslında.
Süper, süper, çok güzel. Şimdi biraz daha farklı bir boyuta e, getirmek istiyorum konuyu. Aslında popüler bir konu haline gelmeye başladı. Geçen hafta Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir açıklaması oldu.
Evet.
Karbon vergisi alınmalı şeklinde ve uzun süredir de aslında sürdürülebilirlik gündemini meşgul eden bir konuydu.
Doğru.
Sınırda karbon düzenlemesi mekanizması. Bu sınırda karbon düzenlemesi mekanizmasında son durum nedir? Ve bu sınırda karbon düzenlemesi mekanizması iş dünyasını nasıl değiştirecek? Nasıl bir dönüşüm öngörüyorsunuz?
Şöyle önce isterseniz bir cümleyle bu meselenin ne olduğunu tanımlayalım.
Tabii.
Aslında e, A B Yeşil Mutabakatı'nın demin de söylediğimiz iki bin on dokuz Aralık'ta duyurulmasından sonra A B Yeşil Mutabakatı son noktayı söyledi. Dedi ki en geç iki bin ellide net sıfır karbon kıta dedi. Birçok ülke de buna hizalı hedefler açıkladı. Türkiye'de iki bin elli üç net sıfır karbon hedefini koydu zaten çok kısa bir süre sonra.
Hedefi koydu, evet.
Şimdi sınırda karbon düzenlemesi mekanizması ya da sınırda karbon vergisi dediğimiz hikaye aslında ürettiğimiz ürünlerin gümrükten geçerken gittiği ülkenin envanterine de karbon ayak izini beraberinde götürmesi hikayesi. Dolayısıyla bu ürünü bizden ithal eden ülkeler o ürünün gö- içindeki gömülü emisyonları da ürünle birlikte ithal ediyorlar. Burada Avrupa Birliği bununla ilgili bir düzenleme yapmaya karar verdi.
Kendi içinde.
Kendi içinde ve aslında şöyle sınırları dahilinde. Dolayısıyla siz eğer Avrupa ile bir ithalat ihracat ilişkisine girmiş durumdaysanız doğrudan sizi de etkileyecek bir pozisyon. Özetlersek şu an için beş sektör için konu gündemde açık. beş sektör bu birinci fazında, altını tekrar tekrar çiziyorum. Bu işin sadece birinci fazı.
Birinci fazında mesul ama sizin A B dışındaki bir ülkede bir üretim yaptınız ve bu sınırda karbon düzenlemesi mekanizmasına sayılan beş sektörün içinde onların da alt kırılımlarındaki ilgili G T I P kodlarına denk gelen bir ürün ise eğer, Avrupa Birliği özetle sizin ürettiğiniz ürünün Avrupa Birliği tarafından belirlenen threshold'un üzerinde, sınır değerinin üzerinde bir karbon ayak izi varsa bunu vergilendirecek aslında. Sadece çevresel bir perspektiften ele almaya gerek yok. Dünya Ekonomik Forumu'nda her yıl yayınlanan küresel riskler raporu var. O küresel riskler raporunun iki bin yirmi dört yılında yayınlanan versiyonunda Dünya Ekonomik Forumu'nun, yani ekonomiyi yöneten, ekonomiye yön veren aktörlerin olduğu bir oluşum çok net bir şekilde şunu söylüyor. Önümüzdeki on yılda ekonominin önündeki on riskin beş tanesi doğrudan çevre riski ve en top, en üst ihtimaldeki beş riskin de dört tanesi çevre riski. Yani zaten bu çok uzun süredir bilinen bir durumdu, e, ekonomik aktörleri tarafından ve herkes kendini yavaş yavaş buna dönüştürmek zorunda. Belki ölmeyecek dedim ama şöyle düzeltebiliriz. Buraya dönüşmeyecek, e, şirketlerin çok uzun vadede hayatta kalma ihtimali çok yüksek gözükmüyor.
Zayıflıyor. Peki bu konuyu biraz daha firma boyutuna çektiğimizde firmaların hem S K D M olsun hem de bu söylediğimiz sürdürülebilir finansmana ulaşma anlamında ne gibi önlemler alması lazım? Hangi pencereden bakması lazım? Hangi adımları ivedilikle atması lazım? Biraz da oradan ilerleyelim.
Burada aslında bu sorunuza e, A B Yeşil Mutabakatı'nın resmi sitesindeki iki cümleyle cevap vereyim. Diyor ki resmi sitedeki çerçeve, kaynak verimliliğini arttırarak temiz ve döngüsel ekonomiye geçmek, biyoçeşitliliği güçlendirerek kirliliği durdurmak. A B Yeşil Mutabakatı'nın bütün hikayesi aslında bu iki cümlede gizli. Şirketlerin bugünden yana şunu demeleri gerekiyor aslında. Yaptığım herhangi bir yatırım, yaptığım herhangi bir ürün üretim metodu, bu demin söylediğim iki cümledeki kaynak verimliliği, temiz ekonomi, döngüsel ekonomi, biyoçeşitlilik, kirliliği durdurmak gibi noktalara ne kadar temas ediyor? Bunu bir acil tespit etmeleri gerekiyor. Bir. İki, buradaki temas noktalarında eğer iyileştirme imkanları varsa bu iyileştirme projelerini acilen hayata geçirmeleri gerekiyor ve önce de şunu kabul etmeleri gerekiyor. Bu bir tren. Siz bu trenin içindeki ekonomik aktörlersiniz, şirketlersiniz. Bu trenin içinde ya işte iki kompartıman geri yürümek, oradan zaman kazanmak sizin son istasyona gideceğiniz süreyi değiştirmez. Bir de bunu kabul etmeleri gerekiyor. Aslında yakın geçmişte, yani son bir iki senede özellikle şirketler, bize de ulaşan şirketler, banka bunu istedi. Kredi başvurusunda istendi. İşte biz böyle bir krediye başvuracağız. Bu pakette bizim sürdürülebilirlikle ilgili bir takım şeyler yapmamız gerekiyormuş demeye başladılar zaten. Ama şirketlerin öncelikle şunu çıkartması lazım. Acil bir karbon ayak izi raporlarını denetlenebilecek formatta hazırlamaları gerekiyor ve bunu yıl yıl, ay ay, hatta sınır karbon düzenlemesi mekanizmasında altını net bir şekilde şöyle bir çizmiş. Türkiye'deki şirketler yılda bir raporlama minimum yapacaklar. İhracatı biz yaptığımız için. Ama Avrupa'daki şirketler bunu üç ayda bir yapması gerekiyor. Şimdi siz buradan yılda bir kere rapor aldığınız zaman oradaki şirket bunu üç ayda bir nasıl yapacak? Demek ki sizi yavaş yavaş aslında önce üç ayda bire, ondan sonra belki ayda bire, belki ürün parti başına bir raporlama yapmanız gerekecek. Şimdi bir kere buna hazırlıklı olmak, yani dolayısıyla yola erken çıkmak, raporlama çalışmalarına başlamak lazım. Bunu yaparken bunun denetlenebilir şekilde, yani kanıt dokümanlarla birlikte hazırlanabilir bir mekanizma olması gerekiyor. Ardından hemen bir net sıfır karbon yol haritası planı hazırlaması gerekiyor şirketlerin. Burada şöyle telefonlarda çok alıyoruz. Ya biz bu konuya başlayacaktık. Nereden başlayacağımızı bilmiyoruz. E diyoruz, bizim niye aradınız? Çünkü işte diyor ki İtalya'daki, İspanya'daki ya da işte Fransa'daki satış yaptığım şirket benden karbon ayak izi raporumu istedi. Atıyorum C D P skorumu istedi, sürdürülebilirlik raporumu istedi diyor. Dolayısıyla müşteri, sizin buradan ürünü sattığınız müşteri zaten sizi buna kimsenin bilmediği zamanda, bu yarın da olabilir, bugün de olabilir. Belki dün yapmışlardı, farkında değilse bunu zorlayacak zaten. Dolayısıyla
Farklı farklı boyutlardan aslında bir zorlama var. Yani hem finansal boyuttan, finansmana ulaşma boyutundan bir itiş var.
evet.
Hem de müşteriler, özellikle Avrupa Birliği içerisindeki müşteriler de sizi bu yola doğru itiyorlar.
Tabii. Dolayısıyla sizin onlarla, onlara soruyu sorduklarında sadece karbon ayak izim bu demiş olmanız yetmiyor. Hem Türkiye'deki, hem Avrupa'daki, hem dünyadaki rakiplerinizden ürün başına karbon ayak izinizin daha da az olmuş olması gerekiyor. Çünkü yüksek bir karbon ayak izi demek oradaki ithalatçı firmanın sizin adınıza bir vergi ödemesi demek. Dolayısıyla direkt bir finansal e, fiyatlama riskine de karşı karşıyasınız. Dolayısıyla karbon ayak izi çalışması, net sıfır karbon yol haritası, bir hedefleme planı, bir de tabii belki bunlardan önce de söylemek lazımdı. Şirketin içinde sadece çevresel değil, hani şimdi karbonla ilgili birkaç adım söyledik ama sürdürülebilirlikle ilgili detaylı bir yönetişim planının kurması lazım. Yani sürdürülebilirlikle ilgili yarın Türkiye'de, dünyada, Avrupa'da ürün sattığınız ülkede ya da ürün sattığınız şirketin iç bir karar mekanizmasında bir değişiklik, bir güncelleme, bir yeni gereklilik geldiğinde sizin şirketinizin nasıl pozisyon alacağına dair karar verme mekanizmalarının konulmuş olması gerekiyor.
Hazır olun.
Bu da benim kişisel fikrim değil. Refinitiv'e girip, dünyada önemli bir sürdürülebilirlik indeksidir Refinitiv. Refinitiv'e girip Türkiye'deki şirketlerin çevresel, sosyal yönetişim puanları incelendiğinde yüzde doksanının en düşük puanının yönetişim olduğu gözüküyor. Burada herkes bakabilir. Random bir Türk şirketini Refinitiv'e yazabilirsiniz. Dolayısıyla bu biz sürdürülebilirliği içeride yönetecek mekanizmayı kurmadığımız takdirde bugün bizim öngörmediğimiz, belki üç ay sonra size başka bir program yapacağız. üç ay sonra yeni bir regülasyondan bahsedeceğiz.
Evet.
Her regülasyonda panik olmak yerine bu sürdürülebilirlikle ilgili hikayeyi hangi mekanizma yönetecek, bu hangi riskleri öngörecek, bu hangi noktalarla temas edecek, bunu kurmak bence en acillerinden bir tanesi ama kolay değil tabii. Bu biraz süreç işi. Hani bu kadar böyle üç cümleyle anlattık. yirmi dakikalık YouTube programından da Öğrenilecek şeyler değil. Biraz uzun işler, biraz dirayet göster. Çünkü bunlar bir dönüşüm yani. Bir change making her zaman zordur yani.
Aynen. Şimdi biraz daha scale'ı dünya seviyesine çıkartmak istiyorum. Ee, karbon ayak izini ölçen yeşil teknolojiler konusunda dünyada hangi gelişmeler var? Bu konuyla ilgili hangi ülkeler hub olmuş durumdalar? Neler yapıyorlar? Siz de yakından takip ediyorsunuz tabii ki rakipleriniz olarak işte on beş ülkede e, olduğunuzu da söylediniz.
Hı hı.
Bununla ilgili son gelişmeler neler?
Şöyle, önce bir terimsel düzeltme yapalım. Karbon ayak izi hesaplamak diyelim ona. Çünkü ölçmek için bir cihaz kullanmamız lazım. Bu aslında bir mühendislik hesabı. Biz aslında bugün şimdi karbon odağı diye karbonu konuşuyoruz ama biz aslında üç P Metrics olarak sürdürülebilirlikle ilgili şirketin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak bir yol haritasında bir sürü dijital servisler sunuyoruz. Bizim şu an yaklaşık on beş tane, karbon ayak izi bunlardan sadece bir tanesi, su ayak izi bunlardan bir tanesi, on beş tane ayrı teknolojik ürünümüz var. Ama bunlara biz iklim teknolojileri dersek şunu biliyoruz bir kere. Şirketler bazına gelmeden hem ulusal hem de uluslararası yatırım raporlarında şirketlerin E S G ile ilişkili yaptıkları yatırım miktarının her iki üç senede bir üç katına çıktığı belli. Dolayısıyla bu alan hem şirketlerin kendi dertlerini çözmesi için çok önemli hem de yeni bir servis biçimi olması açısından çok önemli. Biz en son belki buradan örnekleyebilirim. Finlandiya'da Slush diye bir etkinlik var. Oraya davet almıştık. Oraya katıldık ve orada aslında hem müşteri görüşmeleri yaptık hem de bizimle aynı alanda çalışan şirketlerle görüşme fırsatımız oldu. Burada tabii teknolojinin her geçen gün üstüne koya koya gitmesi, işte yapay zeka şusu busudan dolayı dönüşüm bazen çok sıçramalarla olabiliyor. Bunun altını çizelim. Yani şirketler için büyük imkanlar yaratıyor. Ve orada görüştüğümüz şirketlerden birçoğu, bizim gibi alanda hizmet veren startuplardan birçoğu henüz ürün aşamasında ya da M V P aşamasında ya da bunu ürünleştirmiş ama yüz elli tane şirkete scale'leyip bir de onlardan gelen geri bildirimlerle ürünü besleme aşamasına çok fazla yok. Tabii ki globalde mesela Persefone'un adını çok net söyleyebilirim. Önemli yatırımlarda aldılar. Bu tip rakipler var. Burada sürdürülebilirliğin bir derin bir teknik know-how gerektirmesi. Yani sizin bir mühendislik know-how'ınızın, sürdürülebilirlik know-how'ınızın olması lazım. Bir. İki, bu know-how'u anlayabilecek ve bunu iyi uygulayabilecek bir yazılım ekibiniz olması lazım aynı masada. Ve bunun sürekli update oluyor olması lazım. Kolay bir iş değil aslında. Ama şunu söyleyebiliriz. İklim teknolojilerine yapılan yatırımın yakın zamanda önümüzdeki on yılda milyar dolarlar mertebesine çıkacağı muhakkak. Bunu özellikle işte karbon yakalama teknolojilerini falan da bunun içine katıp söylüyorlar tabii. Ama şöyle düşünün, bu soru şey gibi, yirmi sene önce ya da otuz sene önce ya acaba e, bu Microsoft Office programları bütün şirketlerde kullanılacak mı gibi bir soru. Hani yirmi yirmi beş sene önce Microsoft'un kağıt değerine bakın isterseniz, bir de bugünküne bakın. Hatta mümkünse bir de otuz beş sene öncekine bakın. Bu biraz böyle bir yolculuk. Bizim gibi şirketler bunu kolaylaştıran işi, tırnak içinde söyleyeyim, mühendislik amelasyonundan ya da data karmaşasından kurtarıp şirketlere bunu yönetme seviyesine geçme imkanı sağlıyor aslında. Bu açıdan e, çok önemli. Biz de böyle heyecanla takip ediyoruz aslında bu alandaki gelişmeleri.
Şeyi söylüyordum, hub olarak nereleri görüyorsunuz?
Ha pardon.
Şimdi burada birkaç tane nokta var. Birincisi, bir kere her zaman olduğu gibi bu tür durumlarda Nordik ülkeler çok iyi bir pozisyonda. Mesela Finlandiya'nın şimdi A B iki bin elli açıkladı. Finlandiya iki bin otuz beş net sıfır karbon hedefini açıkladı. Örneğin Kopenhag'ın sadece şehir bazında ayrı bir hedeflemesi var. Bu tabii oradaki iyi iş yapış biçimlerinin bu konuya bir teşne olmasıyla da alakalı. Dolayısıyla daha bir ellerinde kolaylık vardı. Finansman gücü var, teknolojik güç çok fazla. Dolayısıyla kuzey ülkeleri bu konuda iyi hedefler veriyorlar.
Biraz daha bir kişisel bir soruyla devam edeceğim. Genelde bizim bu sohbetlerde sorduğumuz bir soru. Sizin de görüşünüzü merak ediyorum. Karbonsuz gelecek bir gün gelecek mi?
Bu konu benim de çok aldığım bir soru. Bir kere şunu söyleyebiliriz. Dünyanın birçok aktörü bu yolda olduğumuzu söylüyor. Yani işte McKinsey'nin raporlarına bakabilirsiniz ya da Dünya Bankası'nın raporlarına bakabilirsiniz. İkinci taraftan dünyadaki birçok aktör de bu konuda yavaş yol aldığımızı söylüyor. Kesinlikle doğru. Hani bir buçuk derece hedefinin kaçmış olması, iki derecenin yakalanıp yakalanmayacağı vesaire filan meseleleri gündemde. Bu karbonsuz gelecek hedefine gidiyoruz. Demin söyledim, bu bir tren. Bu bir şekilde mümkün olacak. Sebebi de dünya zaten her türlü hayatına devam eder. Önemli olan burada bizim insanlarla bu üretim biçiminde burada var olabilmemiz için bizim bunu sağlamamız gerekiyor. Ama bunu da bugünün teknolojisiyle sanki iki tane düğmeye basarak mümkün olabilecek bir şeymiş gibi düşünmemek lazım. Yani otuz yıl önce biri deseydi ki ya bir tane yazılım şirketini, ödeme şirketini satan biri çıkacak. Bütün dünyadaki araç ve mobilite ekosistemini değiştirecek, yıkacak ve dünyanın en bilinen, en popüler araç markası kuracak ve yollarda önemli bir şekilde elektrikli araçlar satılacak diye. otuz sene önce buna kimse ihtimal bile vermezdi belki.
E tabii hayal derdi, delilik derdi.
Evet. Dolayısıyla bugünden bakın iki bin elliye bakmak için de bu kadar değişkeni potansiyel pozitif anlamda kabul etmek lazım. Bu konuda şu cevabı vermeyi de çok seviyorum. Ünlü bir düşünürün bir lafı vardı. Geleceği tahmin etmenin en iyi yolu onu icat etmektir diye. Dolayısıyla siz bugünden bir şeyleri tahmin etmek yerine bugün uygulamaya geçersiniz ve demin özellikle söyledim. Bugün o teknolojik imkan olmayabilir. Bugün o finansal imkan olmayabilir ki çoğunda da var. Mesela bir parantez, iki sene önce, üç sene önce biz şirketlerle TripMetrics'i ilk kurduğumuzda şunu çok konuşuyorduk. Ya daha doğrusu onlar bize soruyorlardı. Ya devletin bu konuda bir teşviği var mı? Desteği var mı diyorlardı. Biz de diyorduk ki yok. Ama şu an net bir şekilde TÜBİTAK'ın bir desteği var. Hani şimdi çok meblağlarını söylemeyeyim, merak edenler girsin baksın ama aşağı yukarı yedi yüz bin T L'ye varan şirket bazlı alınabilecek destekler var. Dolayısıyla üç sene önce bu konuda adım atamayacak bir şirket için önemli bir hareket adımı. beş sene sonra ve buradaki çalışmaların da üç senede bir, beş senede bir katlanarak özellikle finansmana bir şey bağlanırsa o işin dönüşmeme imkanı yok. Finans sektörü, bankacılık, sigortacılık, leasing aslında bu tür durumlarda kapitalizmi her zaman dönüştürebilecek aktörlerdir. Ki şu an onların da çok bu konuda e, öncülük ettiğini görüyoruz. Hem Türkiye hem dünyaya sürdürülebilirlik çerçevesinde.
Dolayısıyla bu bence mümkün. Mümkün değil diyenlerin alternatif bir yol haritası sunup alternatif bir güzergah çizmeleri lazım. Buraya gitmeyeceğiz, şuraya gideceğiz falan demeleri lazım.
Evet. Değil diyenlerle de karşılaştık, onu da söyleyeyim.
Muhtemelen aynen. Ben her konuda çok karamsarımdır da bu konuda biraz iyimser bir insanım. Çünkü çok fazla teknik imkan var ve teknolojinin gelişmesi, yani herkes biliyordur, bir daha tekrar etmeye gerek yok. Dünyanın hiçbir döneminde bu kadar hızlı katlanmadı.
Evet.
Dolayısıyla yeni imkanlar, yeni şeyler. Tabii ki bugünün teknolojisiyle her şeyin net sıfıra dönüşmesi çok kolay değil.
Evet.
Ama teknolojik gelişmeler, şirket pozisyonlanmaları vesaire, bunlar bu işin bir şekilde önünü çok rahat bir şekilde açacaktır yani.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Son bir soruyla da artık bağlamak istiyorum. Şimdi bizi ağırlıklı olarak çocuklar, gençler çok takip ediyorlar. Onlar bu konularla ilgili bir şey yapmak istiyorlar, inisiyatif almak istiyorlar. Biraz da çocuk Mert'e bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Çocukken hayal ettiğiniz dünya ile şimdikisi arasında nasıl farklar var? Nasıl bir dünya hayal ediyordunuz? Hala hayaliniz devam ediyor mu?
Valla bu konuda üç tane nokta var benim çok düşündüğüm. Birincisi, e, söylemezsem olmaz. Bu konuda çocukken en çok Geleceğe Dönüş diye bir film vardı. Belki bilirsiniz, Back to the Future bizim nesil için acayip bir şeydi.
Tabii tabii. Aynen.
Bir kere o film benim için gelecek ile ilgili çok önemli hikayeler anlatıyordu. Çocukken hep bu tip bir gelecek olacağını düşünüyordum ama bir hoverboard hoverboard görmedik ortalıkta yani <laughs> henüz.
<laughs> Görmedik artık. Uçan araba hala yok.
Evet, öyle bir şeyler yok. Şimdi çocukken bir bu tarafım vardı. Özellikle ilkokuldayken falan çok fazla TÜBİTAK'ın bilim kitaplarıyla haşır neşirdim. Orada da çok fazla ilginçti, böyle doksan sekiz yılında ya da doksan dokuz yılında aldığım Gezegenimizi Kurtarmak diye bir kitap varmış. Mesela geçen de kütüphane düzeltirken fark ettim. Onlarla çok haşır neşirdim. O yüzden benim için çok da böyle sürpriz değil bu challenge'lar. Yani dünyayı dönüştürmeye çalışmak. Hani ben tek başıma dönüştürmüyorum da bu hikayenin içinde küçük bir parça olmak.
Evet.
Bir de aslında üçüncü şey, bu biraz çocukluğu biraz daha geçtiğim bir döneme denk geliyor ama üçüncü çevresel hikayem de şeyden çıktı aslında. Şu an çok romantik bir kapanış olacak ama <laughs> Nazım'ın çok güzel bir şiiri var. Acayipleşti havalar, bir güneş, bir yağmur, bir kar. Atom bombası denemelerindenmiş diyorlar. Stronsiyum doksan yağıyormuş. Ota, süte, ete, umuda, hürriyete, kapısını çaldığımız bu büyük hasrete. Kendi kendimize yarışmadayız gülüm. Ya ölü yıldızlara hayata götüreceğiz ya da dünyamıza inecek ölüm. Yani tam olarak sürdürülebilirliği, bununla ilgili insanın vereceği kararların bizi götüreceği hikayeleri böyle bundan elli altmış yıl önce tariflemişti. Ben de bunu böyle galiba ilk lisedeyken falan denk gelmiştim bu şiire. Ondan sonra İTÜ'de okurken İlhan hocamız aşağı yukarı İlhan, Profesör Doktor İlhan Tanıl'ı her derste bu şiire bir atıf yapardı. O yüzden üçüncü geçmişten en azından sürdürülebilirliğe ve çevreye bakış noktam da bu diyebilirim.
Bugün üç P Metrics'i ziyaret ettik. Karbon e, ayak izini hesaplayan Onunla ilgili çalışmalar yapan yeşil teknolojiler üzerine konuştuk. Hem dünya ölçeğinde hem Türkiye ölçeğinde neler yapılıyor onları anlamaya çalıştık ve S K D M ile ilgili, sınırda karbon düzenlemesi ile ilgili günceli e, tutmaya çalıştık. Çıktığımız bu değerli yolculukta bize katılın, kanalımıza abone olun, kanalımızı paylaşarak karbonsuz geleceğe katkıda bulunun. Karbonsuz geleceği şekillendirmek için bugünden bir adım atalım.